Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de.
Ay çok zevkliymiş ya.
Nedir o zevkli olan?
Ha İşte böyle toplaşıp böyle bağırıp çağırmak, sloganlar atmak falan.
Sen ilk defa mı slogan atıyorsun?
Ben? Yo hayır, şeyle içlikle ilk defa. <laughs>
Hadi hadi. Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de. Arkadaşlar daha canlı, daha canlı. Hadi, hadi. Ceset giyme, kürke hayır de.
Ne yapıyorsun? Beşoş.
Jülide, bu ne hal çıplak kobra?
Bu ne hal be?
Niye kız beğenmedin mi deri ceketimi? Bak kobra deri yılan kemerim bile var.
Ya çabuk soyun, şimdi yüzecekler derini.
Soyunacak mıyım?
Evet soyunacaksın.
Niye ki?
Ya bak bebeğim, e, bu mevzulara başka türlü dikkat çekemiyoruz. Biz de o yüzden arkadaşlarımla soyunma kararı aldık.
Ya senin nasıl bir arkadaşlığı anlayışın var senin ya, Allah Allah.
Sana ne lan? Sana ne benim arkadaşlarımdan? Soyunuyorsan gel, soyunmuyorsan gelme.
Ya illa soyunacak mıyım?
Oğlum bak, soyunuyorsan Ekim'e, soyunmuyorsan kime ya? Uğraştırma beni ya. Tanımam ona göre, çabuk soyun gel.
Allah'ım inşallah tanıdık birine denk gelmem Allah'ım.
Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de. Bebeğim neredeydin sen?
Ee, şey, e, çayda ihtiyaç molası. <laughs>
Giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de. Ceset giyme, kürke hayır de.
İçine kürk giymiş şerefsiz. Yok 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 yok, siz yanlış anladınız beni arkadaşlar. Durum bildiğiniz gibi değil. Gerçekten durum bildiğiniz gibi değil. Ya durun, ah anam lan, durun lan. Durun lan, durun. Lan insanlıktan çıkarmayın beni. Lan, lan, lan.
Bebeğim, sen tanıyor musun bu ekosistem düşmanını?
Ha. Ha, öyle ayıları tanımam ben, yok bilmiyorum.
İyi de jülide diyor sanki.
Yok, jüride diyor, jüride. Hani jürideki arkadaşlar.
Ha.
Babında. İyi haşat ettiler ama. <laughs>
Kürk giymiş.
Ayı. Ayı işte, ne yapacaksın? Ah, vallahi çok güzel bir gün geçirdim. Teşekkür ederim Taygun.
Ben de çok güzel bir gün geçirdim jülide. Ayrıca bu haklı davamızda bizim yanımızda olduğun için ben sana teşekkür etmeliyim.
Etsene şapşik.
Nasıl yani?
E, ne bileyim yani öp mesela ya da ben öpeyim.
Öpmek mi?
Ha?
Ya böyle sokak ortasında mı?
Saf. Sabahtan beri içlikle geziyoruz, şaşırmıyorsun. Yani şurada iki öpücük için mi şaşırıyorsun? Hayret.
Ya biri görmesin.
Uzatma lan, öpsene.
Ee, madem öyle bir alt dudak alayım bari.
Al.
Kız! Ne yapıyorsun lan? Bırak lan kızı! İntikam dişe diş, kana kan, al sana intikam! Al sana intikam! Al sana intikam!
Üstüme gelme, lütfen dövme.
Beşoş yapma, kısmetimi kaçırma. Allah belanı versin Beşoş ya. Beşoş yapma, kısmetimi kaçırma.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.